Bakın hem çocuk hem yetim. Kim biliyor musunuz bu? Babası cahiliye dönemi savaşlarında Sad bin Muaz tarafından öldürülüyor. Kendisi Efendimiz Aleyhisselam'ın vahiy katibi ve Kur'an'ı cem eden, toplayan heyet var ya, o heyetin de piştarı, başkanı. Ya herkes Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı memnun edebilmek için elinden ne geliyorsa ama ne geliyorsa onu yapmış. Bizim şimdi bu kadar imkan içerisinde elimizden hiç mi bir şey gelmez acaba? Bakın kaç çeşit insan okudum değil mi? Çocuk okudum, yetim dedim, iş sahibi dedim, tüccar dedim, hanımı dedim, yemek getireni dedim, devenin önünde duranı dedim, Kuba'da evini açanı dedim, o evinin karşısındaki evini açan Sad bin Heyseme'yi söyledim. Yani kimleri bahsettim? Herkesin bu din için mutlaka yapacağı bir şey var. Bunu yapmadan vefat edersek filmimizin başrolü değil figüranı olup ölüp gideceğiz. Ve karşılığını yine biz kendimiz göreceğiz. Kim ne yapıyorsa kendisine yapıyor.